Çok değerli Akmescitli, Yüzörenli, Karataylı hemşehrilerim. Davetimize nezaket gösterip icabet ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İnşallah Rabbim hep birlikte, hep birlikte ailemizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla nice nice Ramazanlar nasip etsin. Rabbim İslam Türk dünyasının yardımcısı olsun. Görüyoruz arkadaşlar, işte Filistin'deki gelişen olayları, Doğu Türkistan'daki Müslüman Türklere yapılan katliamları ve Suriye. İnşallah diyoruz ki duamız şu: Rabbim göklerimizden bayrağımızı minarelerimize nedenle eksik etmesin. Birliğimizi dirliğimizi bozmasın. Çok değerli hemşehrilerim. Şimdi seçimden önce dedik ki sizlere, bakın büyük laf edeceğim size. Seçimden önce dedik ki, kimseden ben hiçbir köylüden oy istemiyorum dedim. Ben bir köylü çocuğu olarak sizlerin namusunuzum, şerefinizindim dedim. Allah razı olsun. Sizler de bize omuz verdiniz, destek verdiniz. Bu belediye başkanlığı makamına oturtturdunuz beni. on bir ay oldu. Şimdi ben de sizlere diyorum ki, siz söylemeden ben söyleyeyim. Siz köylü hemşerilerim, hepiniz bana namussuz şeref, şerefimsiniz. Bu lafımın arkasındayım, sonuna kadar da arkasında duracağım. Rabbim neler şimdi işte üçüncü ayda seçim bitti, dördüncü ayda biz göreve başladık. Fakat orada belediyede bir kendi ekibimizi kurma fırsatımız olmadı. Elimize ne bulduysak onunla devam ettirdik. Çünkü hiçbir bahanemiz kalmadı sizlere karşı. Elhamdülillah Allah yardım etti. Kendi ekibimi de kurdum, teşkilatını da kurdum. Bunları yaparken de hiç kimseyi, hangi siyasi görüşe mensup olursa olsun, insanları işten çıkartmadan yaptık. Kimsenin ekmeğine mani olmadı. Biz ne yapıyoruz şimdi dünyada? Ayrıştırmıyoruz, birleştiriyoruz. Adam geliyor diyor ki, Akmescit'te de yaşadım, muhtar yerlerinde yaşadım. Bir abi geldi, hepiniz tanırsınız. Ya sana bir şey söylemiyor dedim. Yüzüm yok ya benim bir iş, niye yüzüm yok dedim. Ben de AK Partiliydim, karşıda çalıştım. Canım sağ olsun, gel yarın ne işim varsa yapayım dedim. Ertesi gün geldi, Egemen Bey'i çağırdım, orada bir işi varmış. Çayını söyledim, gönderdim gitti. Biz insanları ayrıştırmaya değil, birleştirmeye geliyoruz. Cenab-ı Allah birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Ben hepinizin arkasındayım, verdiğim sözlerin de arkasındayım. Dün de evet arkadaşlar, Bünyan'da bir programda Bünyan'da yaptığım icraatlarımı sıraladı. Şöyle dönüp baktığım zaman bir baktım ki şerefime namusuma on bir yılda kimse benim on bir ayda yaptığımı yapamaz. Elhamdülillah.
Evet, biz şimdi dünyada ne yapıyoruz? Fabrikalar getiriyoruz, fabrikalar. Bakın, şimdi dünyada elli beş tane bayanımızın çalışacağı bir atölye açtık. Allah izin verirse yedi liraya bunu e, yüze çıkaracağız. Şeker fabrikasıyla anlaşma yaptık. Allah izin verirse şeker fabrikasını, çuval fabrikasını on beş gün içerisinde inşaatı başlıyor, Bünyan'a getirttireceğiz. Bile oralara geldiğimizde de şeker fabrikası, o çuval fabrikası da köylerimizden kardeşlerimizi alacağız. Tamam mı? Sizler e, tatillerinizle birlikte oralara köylerde vatandaşlar kardeşlerimizi alacağız. Sizler de ihmal etmeyeceğiz. Biz çok büyük yatırımlar planlıyoruz. Bilal Bey'le de sürekli görüşüyorum. Akmescit'in sıkıntılarını da biliyorum. Bana güvenin, Allah izin verirse bu dördüncü aydan itibaren çalışmalarımızı başlıyoruz. Bir tarafta Kaya, Karakaya'dan başlarken bir tarafta da ilk başlangıç yerim Akmescit olacak. Ekiplerimiz gelecek, ne sıkıntılarımız varsa hepsini halledecek. Hep birlikte çözeceğiz, çıkacağız Allah'ın izniyle. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı olsun.